Web Ustası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Web Ustası ekibinden Hasan. Bu videoda sizlerle birlikte YouTuber olmak isteyen veya içerik üreticisi olmak isteyen kişilerin nasıl ekipman kullanması gerektiğini anlatacağım. Bu videoda düşük, orta, pahalı şeklinde her ekipmanın 3 tane muadilini gösteriyor olacağım. Ve hangi ekipmanlar ne işe yarıyor teker teker hepsini anlatacağım. Bu sayede içerik üretmek istiyorsanız, ekipman arayışındaysanız bir de kafanız karışmadan gönül rahatlığıyla bu ekipmanları kullanabilirsiniz ve kaliteli videolar üretebilirsiniz. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman nasıl yapıldığını gelin anlatıyorum. Videodan önce ben güzel bir araştırma yaptım. Fiyat performans hem benim kullandığım, daha önceden de kullandığım, şu anda da kullandığım ürünler de dahil olmak üzere kullanabileceğiniz ürünlerin tamamını bir liste haline getirdim. En çok satılan ürünleri de derledim buraya ve teker teker ürünlerin ne işe yaradığını da görüyor olacağız hep birlikte. Şimdi YouTube ekipman listesi olarak ben buraya en baştan bütün ürünleri koydum. Düşük, orta, pahalı olarak koymaya özen gösterdim ve ben videoda da ekstra teker teker hepsini anlatıyor olacağım. Şimdi düşük bütçeli mikrofonlar için ben iki tane öneride bulunmak istiyorum. Birincisi Boya M1 Pro yaka mikrofonu. Bu direkt olarak jack girişli bir mikrofondur arkadaşlar. Ses kalitesi de oldukça iyidir. Zaten şu anda yapay zeka veya benim daha sonraki video atacağım videolarda da kaliteli ses kaydı alma ile ilgili videolarımız olacak. Onları da kullanarak biraz üzerinde oynama yaparak çok çok kaliteli ses kayıtları elde edebiliyor olacaksınız. Hem kablosu çok uzun olduğu için direkt olarak bilgisayarınıza veya telefonunuza bağlayarak kaliteli ses kayıtlarınızı alabilirsiniz. Bu mikrofon saat piliyle de çalıştığı için yanınızda da yedek bir saat pil bulundurmanızı tavsiye ediyorum eğer bu mikrofon alacaksınız. Giriş seviyesi anlamında en iyi mikrofonlardan bir tanesi olabilir. Özellikle hem bilgisayar için hem telefon için bağlanabildiğinden her platformda ses kaydınızı çok çok rahatlıkla alabilirsiniz. Onun dışında bir diğer mikrofon önerim ise BM800 olacak. BM800'de bu biraz daha kaliteli bir mikrofon Boya M1'e göre. Fakat burada tek eksi yanı bunu sadece bilgisayar üzerinde kullanabiliyorsunuz. Onun dışında harici bir ses kartı almanız tabii ki gerekiyor bunu daha profesyonel kullanabilmek için. Burada hem mikrofonumuzun ayaklığı bulunuyor, hem pop filtremiz bulunuyor seslerde patlama yapmaması için, hem de tripod için bağlayacağınız bütün aparatları bir paket haline getirmişler. Aşağı yukarı fiyatları çok aynı. Yani eğer sadece bilgisayardan ses kaydı alacaksınız, bilgisayardan video çekeceksiniz, bu ürün sizin için daha iyi olabilir. Ekstra da bir ses kartı alırsanız ses çok kaliteli olacaktır arkadaşlar. Onun dışında ben hem telefondan kayıt yapacağım Hem de bilgisayardan kayıt yapacağım. Yani kaydım sürekli değişecek derseniz de Boya M1'i almanızı öneririm. İkisinin sesleri aşağı yukarı aynıdır. Ama sizin kullanış biçiminize göre değişiklik gösterebilir. Şimdi geldik biraz daha iyi, yani artık orta seviye mikrofonlarda yok. Yani orta ile giriş seviyesindekilerin ses kalitesi zaten aşağı yukarı aynı. O yüzden ben direkt pahalı ürünlere geçiyorum. Şimdi pahalı ürünlerin ilk başlangıcı Fifine A61. Bu zaten birçok YouTuber'da görmüşsünüzdür. Benim de kullanmış olduğum ve uzun zamandır kullanmış olduğum bir mikrofon. Ben gayet de memnunum. Sadece bunun tek eksi yanı buradaki tripod çok da kaliteli değil arkadaşlar. Ek olarak tripod almanızı öneriyorum. Hem de RGB olduğu için videolarınızda da gösteriş amaçlı kullanabilirsiniz. Tabi bundan hoşlanıyorsanız, yani ek bir aksesuar olarak da bu tarz mikrofonları kullanabiliyorsunuz. Altında da bir ses açma kısmı butonumuz yer alıyor. Bu yüzden ses kısmı açmayı da çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Önemli anlarda çok çok lazım oluyor. Direkt buradaki üstüne de basarsanız direkt muteleyebiliyorsunuz. Bu da direkt USB'den çalıştığı için ekstra hiçbir şey almanıza gerek yok. Bunu da direkt tak çalışır olarak kullanabiliyorsunuz ve ekstra sesin üzerinde bir düzenleme yapmanıza gerek kalmıyor. Oldukça kaliteli ses çıktısı veriyor. Onun dışında bunun bir diğer markası da HyperX Quadcast. Yani bu da şu anda çok çok kullanılıyor. Twitch ve YouTuber'lar arasında çok kullanılıyor. Bu da yine aynı şekilde az önceki gibi aynı mantıkta üstüne dokununca mute yapıyor. Üzerinde ses kısmı açma var. Ve bunun diğerine göre tek eksisi belki rengi, eğer renge çok takılıyorsanız. Onun dışında ses kalitesi anlamında HyperX ile Fifine aşağı yukarı aynı. Tabii ki HyperX bir tık daha iyi olabilir. Bu sizin odanıza veya konuşma stilinize bağlı olarak da değişkenlik gösterecektir. Geldik bir sonraki ürünümüze, sesi hallettik. Sesi hallettikten sonra görüntü, yani kendimizi çekmek olacak. Şimdi burada ben size iki tane ürünü önereceğim. Eğer zaten telefonunuz varsa ekstra bir telefon almanıza hiç gerek yok. Telefondan YouTube videolarını çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Bu yüzden ben buraya iPhone 11, en çok zaten iPhone 11 modeli olduğu için direkt bunu koydum. 4K 60 FPS video falan çekebildiği için bu zaten sizin çok çok işinize yarayacaktır. Yani ekstra bunda da hiçbir düzenleme yapmanıza gerek yok. Birazdan da göstereceğim ışıkları eğer alabilirseniz, bakın telefonunuz varsa ve telefondan video çekmek istiyorsanız kesinlikle ışık almanız gerekiyor. Çünkü odanızdaki ışıklar kameralarda çok da güzel göstermiyor ve düzgün aydınlatma yapamıyorsunuz. Ama benim bütçem var ve çok kaliteli bir görüntü istiyorum diyorsanız da Fujifilm'in XS20 modelini kesinlikle tavsiye edebilirim arkadaşlar. Çünkü bu çok profesyonel bir kamera. Üzerinde birçok ayar mevcut.
Bunun detaylı inceleme videolarına tabii ki siz kendiniz girip bir bakabilirsiniz. Fakat bu fiyata alabileceğiniz en kaliteli ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Şu anda benim kullandığım kamerada Fujifilm X-S20, sadece 18-55 milim ben kamera kitini kullanıyorum. Bu lens seçimini de zaten siz kendi odanıza göre ayarlayabilirsiniz ama Fujifilm'in görüntü kalitesi oldukça iyidir. Işıklarla da zaten desteklerseniz her kamerada çok güzel çok güzel görüntüler elde edebiliyor olacaksınız. Şimdi kendimizi çekmeyi başardık, sesimizi de aldık. Şimdi kendimizi çekerken kaliteli bir görüntü almak istiyorsak eğer ışık kullanmamız şart. Odamızda bulunan ampuller kameralarda titreme yaptığı için ve yeterince kuvvetli olmadığı için hiç kullanışlı ürünler değil. Onun için Godox'un ürünleri mevcut. Godox'un bu serisi 16.000 lira gibi bir rakamı var. Evet, belki birçok arkadaşımız için bu ürün biraz pahalı gelebilir. Fakat uzun vadede emin olun her işinizi bu ışıklarla kullanabiliyor olacaksınız. Bu zaten bir set olarak geldiği için ayakları, softbox'ı, onun dışında tripodu hepsi birlikte geldiği için ekstra hiçbir harcama yapmanıza gerek yok. Yani kamera almaktansa güzel bir telefonunuz varsa eğer ışığa yatırım yapabilirsiniz. Zaten ışık ve ses de güzel olduğu zaman kamerada çok güzel çekimler alabiliyorsunuz. Benim bütçem yok, ikisini birlikte alamayacağım derseniz de bunun tekli versiyonunda satılıyor arkadaşlar. Evet, fiyat yine pahalı aslında tek bir ışık için, fakat bu ışıklar çok önemli arkadaşlar. Yani bu ışıkları alırsanız uzun bir süre bir daha ışık almazsınız ve çok da kaliteli sonuçlar bu ışıklarla elde edebilirsiniz. Işığımızı aldıktan sonra da ambiyans aydınlatmalarımız için yine bir ek ışıklar almamız gerekiyor. Bunun için belki bu ışık kaynağı size çok güçlü, çok profesyonel gelebilir ama bu ışık gerçekten bir harika. Şimdi şuradan görsellerden de gösteriyor olacağım. Burada bir ton rengi sadece bu ışıktan alabiliyorsunuz ve bundan iki tane yaptığınızda da çok güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz. Fakat tabii ki fiyatlar can sıkıcı, biraz pahalı. Onun için ben yani bunu almanız gerekmiyor. Hani eğer dediniz benim 5000 lira bir ışığa verecek param yok derseniz de zaten telefondan da çekim yapıyorsanız eğer bu ring light'ları alabilirsiniz. Bunlardan iki tane alırsanız yine bir nebze sizi idare edecektir. Fakat kaliteli bir ring light almanız lazım. Ben bunu çok sattığı için ve güvenilir bir satıcı olduğu için ekledim. Fakat sizin yakınınızda bir telefoncu varsa oradan girip telefonunuzu da şuradaki tutucuları bir yerleştirip görüntü kaybı oluyor mu veya görüntüde titreme oluyor mu ona bir bakıp test edip satın alabilirsiniz oradaki markayı. Dediğim gibi normal ışık haricinde de ekstra ambiyans aydınlatması çok kaliteli görüntüler elde edebilmek için önem arz ediyor. Bunun içinde LED veya yani neon ledler veya şerit ledler kullanabilirsiniz. Buradaki neon ledleri duvara yapıştırırsanız ve güzel şekil verirseniz çok hoş görüntüler elde edebiliyorsunuz bu resimdeki gibi. Bilgisayarınızda varsa arkanıza alarak çok güzel bir arka plan elde edebilirsiniz. Fakat bu ürünler, yani ışıklar özellikle çok pahalı arkadaşlar. Yani ben bunu da önerebilirim size. Fakat bu daha yüksek kaçıyor aslında. Bunu almak yerine iki tane Godox ışık da alabilirsiniz. Bunun tek avantajı Philips olması. Yani bunun yapabildiği her şeyi emin olun bu üründe yapabiliyor. Bunu da uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Bu ürünü de uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Yani aralarında hiçbir fark yok aslında. Bunun verdiği ışık gücü çok çok düşükken bunun verdiği ışık gücü efsane özelliklere sahip. Ve bir ton modu da burada bulabiliyorsunuz. Tabii ki Philips'te de oldukça mod mevcut fakat görüntü yüksekliği oranında Godox kesinlikle çok daha iyi. Evet, bu ekipmanların tamamını ben videonun açıklama kısmındaki linki ekliyor olacağım. Buradan detaylıca girip bütün ekipmanları tek tek kontrol edebilirsiniz. Ürünler ve linkler değişebilir. Bu yüzden buradaki ürünler kaybolabilir. Eğer bir sorun yaşarsanız yorumlar kısmına yazdığınızda ben bu listeyi güncelliyor olacağım. Buradaki ürünleri bir araştırabilirseniz zaten en iyi, en çok kullanılan ürünler olduğunu hepiniz anlayabiliyor olacaksınız. O yüzden burada önerilerime bir son veriyorum. Bu videoda düşük, orta, pahalı şeklinde içerik üreticisi olmak isteyenler için ekipman önerilerinde bulundum. Eğer bu ekipmanları alırsanız ve içeriğiniz de kaliteli ise başarılı olmamanız için hiçbir sebep yok. Emin olun, başlamak bitirmenin yarısıdır. Yani ucundan da başlasanız emin olun ilerleyeceksiniz ve ilk videodan sizden efsane kaliteler bekleyen hiç kimse olmayacak. Siz içeriğinize odaklanın ve içeriğinizi kaliteli hale getirmek için elinizden geleni yapın. Ekipmanlar zaten para kazanmaya başladığınızda adım adım yükselecektir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.